Arkadaşlar, güzel güneşli bir günden hepinize ve selamlar, sevgiler. Bugün hava çok güzel. Ilık ılık rüzgar esiyor. Annem der ya, kızım kıble esiyor, kıble. <laughs> Çok güzel bir hava var. Çamaşır kurutma havası. Fındık yapraklarını açıyor. Bakın. Bakın e, burada birkaç gün sonra daha buralar görünmez. Her taraf yemyeşil olur. Ben bugün ne yapıyorum? Ertuğrul geldi. Yemek yapıyorum. Kuru fasulye, pilav, çorba. Eşim çarşıda. O gelirken ne getirir bilmiyorum. Balık. Diyorum ya, tavuk bunlar yumurtlarlar yakında. <laughs> Balık, tavuk. Evet, köfte ne yiyecekleri bilmiyorum. Ben bugün böyle ana yemekleri yapıyorum ki arkadan onlar ne yiyecekseler isteklerine bağlı yapıyorum. Belki köye annemlere giderim. Ertuğrul çok istiyor. Kuru fasulyem pişiyor. Pilavım tavuklu pişiyor. Burada da çorba yapacağım. Arkadaşlar, çorbama tavuk, yeşil biber, kuru domates, havuç rendeledim. Birazcık yeşil soğan kestim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deneyeceğim soğanla. Bu da yine kuru fasulyem. Yine olmazsa olmaz acı biberim. Kurutulmuş domateslerim. Bakın. Böyle bir kuru fasulye. Yavaş yavaş pişiyor. Pilavım pişmiştir. Onu da bir karıştırayım. Evet, pilavım pişti. Şimdi çorbamı yapayım. Çorbam pişiyor. Maydanozlarını koyayım. Bahçeden topladım maydanozları arkadaşlar. Bakın, sebzeli çorbam hazır.
Tel şehriye koydum ona. Fasulyem hala pişiyor yavaş yavaş. Pilav pişti arkadaşlar. Çorba pişti. Çorba pişti. Şimdi işlere devam. Arkadaşlar köye geldim. Kapıda oturuyorum. Bahçede. Kuş seslerini dinliyorum. Annemlerdeyim. Huzur, kuş sesleri, sakin, doğa, harika. Hiç konuşmayayım, siz kuş seslerini dinleyin. Erik çiçek açmış. Erik çiçek açtı. Arılar nasıl vızıldıyor orada.
Belçika'ya selamlar. Saadettin, evinizi özlemişsindir. Mekanlarını göstereyim sana. Bak. Tarlacık köyü. Bu taraf Düzlük köyü. Böyle döndüğümde Tarlacık. Arkadaşlar arılar erikte arı kovanı gibi vız. Kuşlar baharı müjdeliyor sanki. Ama hava bozacakmış pazartesiye, yarın bozabilir belki. Bugün çok güzeldi hava. Akşam oluyor. Evet arkadaşlar, Tarlacık köyünden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.